Evet arkadaşlar, soru çözümümüze 137. sorumuzla devam ediyoruz. A eksi 4x kare artı 2ax artı 3 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre x1 küçüktür 0 küçüktür x2 mutlak x1 küçüktür x2 eşitsizliklerinin sağlanması için A'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Burada şunu görüyorum arkadaşlar. Mesela x1 değerim sıfırdan küçük olduğu için eksi, x2 değerim ise artı sonuç verecek. Mutlak değerde negatif bir sayının pozitif çıkması gerektiği durumdur. O yüzden mutlak değeri küçük olduğu için arkadaşlar şöyle düşünebilirim. Mesela burası eksi 3 ise burası artı 5. Dikkat et. Bunun mutlağı da ne olacaktır? Mutlak eksi 3 de küçük olacaktır. 5'ten değil mi? 3 küçük 5 gelecektir. Yani ifade olarak sayısal değer olarak bu tarafın daha küçük olduğunu biliyorum. Onu göstermek için sadece yazdım. Yoksa burası artı ve eksi işimi görecektir. Şimdi buradan kökler çarpımını yapabilirim. Kökler çarpımının 1 artı 1 eksi olduğu için sıfırdan küçük olduğunu biliyorum ben. Kökler toplamının ise dikkat edin x1 artı x2 pozitif değer verecektir. Pozitif değer daha büyük çünkü. Büyük sıfır gelecektir. Burayı çalışacak olursam arkadaşlar kökler çarpımının hatırlarsanız ikinci derece denklemlerde c bölü a, kökler toplamının ise hatırlarsanız eksi b bölü a olduğunu biliyorduk. Şimdi bunları yerine yerleştirirsek sevgili arkadaşlar c bölü a ifadem görüyorsun ki şurası a kısmı, şurası 2a kısmı, b kısmı, c kısmım da 3 olarak gelmiş oluyor. Burası 3 bölü a eksi 4 olacak bir kere. 3 bölü a eksi 4 küçük 0. Burası ise eksi b eksi 2a bölü, şöyle yazalım, eksi 2a bölü a eksi 4 olarak da burayı yazacağım. Bu da büyüktür 0 diyeceğim. Bu bizim birinci denklemimiz, eşitsizliğimiz. Bu da bizim ikinci eşitsizliğimiz olarak bulunmuş olacak. Şimdi burada bize gelen durum artık kökleri bulmaktır. Burada kökleri bulmak için arkadaşlar şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Sadece paydayı 0 yapan değeri çalışmam yeterlidir. Burada A'nın arkadaşlar 4 olduğunu görüyorsunuz. Baktığımız zaman burada 4'tür. Burada ise arkadaşlar bir sıfırım var. Üst tarafı 0 yapan değer A'nın 0 olduğu nokta. Alt tarafta gene 4 olduğu noktadır. A eşittir 4. Yani bizim köklerimiz 0 ve 4 olarak bulunmuş oluyor. Şimdi çizgilerimizi çekersek arkadaşlar birinci eşitsizlik ve ikinci eşitsizlik olarak burayı ayırırsak burası birinci eşitsizlik, burası da ikinci eşitsizlik dersek şöyle bir yapı çalışalım sizinle. Birinci denklemin kökleri sadece 4 arkadaşlar. Eşitlik var mı? Yok. İçi boş. Buraya geldim. 0 ve 4 köklerimiz içleri dahil değil. Büyük 0 olduğu yeri arıyorum. Şimdi Ne yapmamız gerekli? İşaret tablosunu doğru bir biçimde yerleştirmem gerekiyor. Burada A'nın işareti artı. Burada bakın burası eksi, burası artı, burası eksiyle başlayacak. Kökü gördü, eksi, burası kök değil, eksi olarak devam etti. Buraya geldiğimde eksi, artı, eksi olarak devam ettim. Şimdi tarayacağım kısma gelirsem arkadaşlar, birincisinde küçük sıfır olduğu yerler. O zaman ben şurayı tarayacağım burada. Alt tarafta ikinci denklemde büyük sıfır olduğu yeri tarayacağım için o da burası. İkisinin kesiştiği bölgenin 0 ile 4 aralığı olduğunu görüyorsun. Cevap 0 ile 4 açık aralığı olacaktır. Bize ne soruyordu? A'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı 1 alır, 2 alır ve 3 alır arkadaşlar. Bunları da toplarsak sorumuzun cevabı B seçeneği olan 6 olarak bulunmuş olur.